Kıymetli izleyiciler, 2022 yılı hac organizasyonu hakkındaki önemli olan bazı hususları siz değerli hacı adaylarımızla paylaşmak istiyoruz. 2022 yılında ülkemizden hacca gidecek vatandaşlarımızın sayısı 37.770 olarak belirlenmiştir. Suudi Arabistan makamları hac ibadetinin yerine getirilmesinde 65 yaş sınırı getirmiştir. Bu şart bütün dünya ülkeleri için geçerlidir. Buna göre doğum tarihleri 30.06.1957'den büyük olan hacı adayları bu yıl için kutsal topraklara maalesef gidemeyecekler. 09.01.2020 tarihinde çekilen kurada kesin kayıt hakkı elde edip kayıtlarını yaptıran ve 1000 riyallerini Diyanet veya acentaya bloke edilmesini talep ederek haklarını 2022 yılına erteleyenlerden 65 yaş altında olanların tamamı 2022 yılında hacca gideceklerdir. 65 yaş üstü olanların kesin kayıtları 1000 riyal blokelerini devam etmesi kaydıyla 2023 yılına ertelenecektir. Kesin kayıt hakkı elde edenlerden kayıt süresi içerisinde kaydını yaptırmayanlara gerek ek kayıt süresinde gerekse müteakip yıllarda kesin kayıt hakkı verilmeyecektir. Hac yolcuları kesin kayıt yaptırdıktan sonra herhangi bir mağduriyet yaşamamaları için kayıt durumlarını hac.gov.tr adresinden sorgulayabileceklerdir. Hac kesin kayıtları 06-13 Mayıs 2022 tarihleri arasında yapılacaktır. Boş kalan kontenjanlar 17-24 Mayıs 2022 tarihleri arasında doldurulacaktır. Grup halinde kesin kayıt yaptıran hacı adaylarından bir kısmının 65 yaş altı, bir kısmının 65 yaş üstü olması durumunda ise örneğin eşlerden bayan 63 yaşında, bay 68 yaşında veya evlat 40 yaşında, annesi ise 70 yaşında ve benzeri durumlarda 65 yaş altı olanların talep etmeleri ve grup bağlantılarından kopmayı kabul etmeleri durumunda kendilerine 2022 yılında hacca gitme imkanı verilecektir. Grup bağlantılarını koparmamaları durumunda ise grubun tamamının kesin kayıt hakları 2023 yılına ertelenecektir. 65 yaş üstü olan hacı adaylarına biner riyal blokelerinin devam etmesi şartıyla 2023 yılında kesin kayıt hakkı verilecektir. Kesin kayıt hakkı elde eden 65 yaş üstü hacı adaylarımızın talep etmeleri halinde kendi adına hac yaptırmak üzere eş, çocuk, kardeş, damat, gelin ile sınırlı olmak kaydıyla daha önce hacca gidip gitmediğine ve kura listelerinde olup olmadığına bakılmaksızın 65 yaş altında ve sağlıklı olması koşuluyla kesin kayıt hakkı verilecektir.
2022 yılında hacca gideceklerde aşı şartı aranmaktadır. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı'nca yapılan açıklamaya göre Türkiye'de yaygın olarak kullanılan BioNTech ve Sinovac aşıları geçerli olacaktır. Bu aşılarda 2 doz şartı aranmaktadır. Ayrıca uçuştan 72 saat önce PCR testi yaptırıp sonucunun negatif olması şartı aranmaktadır. Şartları tutanların tercihleri 25 Nisan 4 Mayıs 2022 tarihleri arasında online olarak ya da müftülükler veya acenteler aracılığıyla kabul edilecektir. Kesin kayıt işlemleri ise 06-13 Mayıs 2022 tarihinde gerçekleştirilecektir. Kesin kayıt hakkı elde eden hac yolcusu kayıt süresi içerisinde E-Devlet sistemi üzerinden kendilerince, Başkanlık Hac Organizasyonu'nu tercih edenler il müftülüklerince, Acenta organizasyonunu tercih edenler Diyanet İşleri Başkanlığı ile sözleşme imzalayan acentalar aracılığıyla kesin kayıtlarını yaptırabileceklerdir. Kayıtlar öncelikle her bir hac konaklama türü için ayrılan oranlar çerçevesinde yapılacak, ancak imkan bulunması halinde il kontenjanını aşmamak kaydıyla kayıt sırası gelen hac yolcularına konaklama türleri arasında oda tercihli konaklama türünden otel konaklama türüne geçiş imkanı verilecek, otel konaklama türünden oda tercihli konaklama türüne geçiş imkanı verilmeyecektir. Hac mevsimi takvimi ile ilgili hususlar. Hac çıkışları 7 Haziran 5 Temmuz 2022, hac dönüşleri ise 14 Temmuz 13 Ağustos 2022 tarihleri arasında yapılacaktır. Banka muhasebe ücret iadesi ve emanet para hesabı ile ilgili hususlar. Hac ücretleri Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, Albaraka Türk Katılım Bankası, Kuveyt Türk Katılım Bankası, Ziraat Katılım Bankası, Vakıf Katılım Bankası, Türkiye Finans Katılım Bankası ve Türkiye Emlak Katılım Bankası bankalarının birinde başkanlığımızca açılmış olan kurumsal hac tahsilatı SAR hesaplarına yatırılacak ve bu hesaplar dışında başka herhangi bir hesaba kesinlikle para yatırılmayacaktır. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün hac.gov.tr, hacumreeğitim.hac.gov.tr, ayrıca Apple Store ve Play Store'daki Diyanet Hac ve Umre Rehberi mobil uygulamamızdan istifade edebilir. 0850 260 13 13 nolu iletişim merkezimiz ile il ve ilçe müftülüklerimizden detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Rabbimizden mebrur bir hac yapmanız temennisiyle.